Merhaba beyaz çikolatalar. Yine bitter çikolatanız karşınızda. <laughs>
Ok, benissimo. Federico.
Arkadaşlar bugünkü haftalık drop'tan sonunda rüyalar kabuslar düşürdük. Baktık amına koyayım devrimden parçalanmış kasasından. Neyse hiç uzatmadan açalım şöyle. Açmadan önce de abone olursanız bir de like atın, yorum atın, bir şey yapın. Zaten maddi yetersizliklerden dolayı öyle diğer kanallar gibi 20-30 tane kasa açamıyoruz. Hadi bakalım bir tane kelebek geldi ya.
İlahe illallah Muhammed.
Geldi mi kelebek?
Ha, sen bir tanesin. Çok iyi.
Oo, ananı sikeyim, kelebeğe bak lan. Oğlum harika lan. Bu acaba şey mi? Zümrüt mü? Yoksa Faz 1-2 mi? Hangi şey bu? Evde kullanılmış bir Doppler herhalde. Öyle mi? Şimdi bununla ilgili iyi bir his var. Senin ananı yolunu sikeyim.
Allahümme. Ananı
Götleme çüksik yarrak taşak 31.